Merhaba arkadaşlar. Bu, bu sayılarla oyunu oynayacağız. Karışık olan sayıları bu buradaki kutuda bulacağım. yedi. İki tane yedi. Bir. İki tane bir. İki. İki tane iki. Onun eşi yok. Hmm, altı. Hmm, ama pembe pembeden yok. Hayır, Allah kapandı, açsana. İki tane S. Sekiz. Sekiz, sekiz oldu. İki tane sekiz. İşte bu. Yedi. Altı. Beş. İki tane beş. Üç.
Hı hı.
İki tane üç.
Dokuz alalım ama. Ama diğeri yok.
Evet.
elli dokuz. Hadi bunu da kafama takayım.
Dur bekle anneciğim.
Kafama taktım bak. Dört ile onun eşi yok. Evet, diğerlerini buldum. Bu, bunların arkadaşı var. Bunların yok. Bugünlük videomuz bu kadar. İki tane eğlenceli oyun bırakıyor size. İyi eğlenceler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.